Kim var orada? Kim var orada?
Ah! Ah! Sen! Azrail!
Açın. Açın. Efendimiz. Açın. Ne olur açın. Açın.
Süleyman Hazretleri.
Buyur Gafi.
Yüce Süleyman Hazretleri, ne olur bana yardım edin.
Ne oldu anlat.
Biraz önce çölde Azrail'i gördüm. Bana canımı alacakmış gibi baktı. Ne olur yardım edin.
Bu durumda benim sana ne gibi bir yardımım dokunabilir ki?
Beni buradan Bağdat'a gönderin. Ne olur hemen gönderin.
Hemen mi? Bağdat buradan bir aylık deve yolu sürer.
Yüce Süleyman Hazretleri, Allah sizin emrinize yerleri gökleri, rüzgarları vermiş. Allah aşkı için bana yardım edin. Ne olur.
Pekala, sana yardım edeceğim. Ve bugün Bağdat'ta olacaksın.
Allah, aman Allah. Bağdat'tayım. Kurtuldum. Kurtuldum.
Ya Süleyman, bana mı seslendin?
Ey Azrail, aslında bir şey merak ettim. Bugün bir adam geldi. Benden Allah aşkı için yardım diledi. Ve ben de ona yardım ettim. Seni çölde görmüş ve ona canını alacak gibi bakmışsın. Doğru mu?
Ya Süleyman, o bahsettiğin adamı çölde görünce şaşkınlığımdan baktım ona.
Bu şaşkınlığın sebebi nedir ey Azrail?
Haşa, Rabbimin emrinden sual olunmaz. Onu görünce şaşırdım. Çünkü ben o adamın canını yarın Bağdat'ta alacaktım. Ve Rabbim bu adam Bağdat'a buradan bir günde nasıl gidecek diye düşündüm.
Rabbim!
De ki, hiç şüphesiz işlerin hepsi Allah'ındır. Onlar içlerinde sana açamadıkları bir şeyi gizliyorlar. Bu işten elimizde bir söz hakkı olsaydı, biz burada öldürülmezdik diyorlar. De ki, evinizin içinde de olsaydınız, üzerlerine ölüm takdir edilmiş bulunan o kimseler, evlerinden çıkarak mutlaka öldürülecekleri yerlerine giderlerdi. Bu olay, Allah'ın göğüslerinizin içindeki şeyi denemek ve kalplerinizdekini de açığa çıkarıp şüphe ve vesveselerden temizlemek içindir.